Evet, selamün aleyküm canlarım, cananlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz böyle ne yapıyoruz şimdi bugün? Maşallah. Şöyle hamurumuz var. Bugün yine yok açacağız. Hüsnü, ben, Termel abla. Ona yok açacağız canlar. Ne yapalım? Yemeden olmuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Neler yaparsınız, neler edersiniz? Karadeniz kızı yine iş başında bugün. Yapmadan olmuyor arkadaşlar. Hep yok açıyoruz, yok açıyoruz. Hüsniye'nin yoka kartını da açık kalmış üstü. Dedi biraz daha yapalım, biraz daha yapalım dedi. Ben de olur dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar. Benim adım Hamurcu. Şöyle. Daha neler yaparsınız, neler edersiniz. Karadeniz'in kızına yanında olduğunuz için size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız, cansınız. Güzel insanlarım. Allah razı olsun sizlerden. Köy videolarımızı izliyorsunuz değil mi? Köy videolarımız geliyor. Şöyle. Ne yapalım? Şu şekilde şöyle. Evet canlar. Şu şekilde şöyle.
Canlar yuha tuzsuz olursa bir işe yaramaz. Biz bugün Kermel abla, Hüsnü, üçümüz beraber yuha açacağız Allah izin verirse. Akşama da komşu gecesi olacak yağmur yağmazsa. İnşallah. Öyle canım. Evet canları. Havalar bugün puslu yine sisli. Havalar yağmur yağacak gibi. Havalar yavaşsa yuhamız daha güzel olur. Serin havada açmak iyi olur. Evet canlar. Şöyle iki elimine halledeyim canlar.
Evet canlarım, hamuru bayağı bir halletti. Şu şekilde. Evet canlarım, hamurları böyle ara yoğuruyor. Evet canlar, hamurlar yoğruldu. Güzel izleyicileri. Sonra neler söyleyeyim biliyor musun? Ben diyorum ki benim izleyiciler diyorum yanımda olduğu sürece diyorum. Karadeniz kızının diyorum keyfi yerinde diyorum. Sizinle mutluluk, huzur, her şeyi sizinle buluyorum. Güzel yorumlarınıza, bana desteğe çıktığınız için. Ne bileyim. Allah razı olsunlar. Bütün izleyicilerimden Rabbim ne diliyse gönlüne göre versin. Yani elimden geldiği kadarın köy videolarına güzel olmasını isterim, çekiyorum. Ama ne, ne kadar güzel onu bilemeyeceğim canlarım. Siz yine yorumlara yazarsınız. Raziye sizleri seviyor.
Şöyle. Evet canları. Vallahi hamur yoğurmak da marifet istiyor ha. Herkes hamur yoğuramaz. Yoğurur ama. Şöyle hamuru yoğurdum arkadaşlar. Sesim çıkmıyor vallahi yorgunluktan. Evet canlar.
Evet canlar, hamuru da yoğurdum. Şöyle. Evet, köy videoları gelsin karşınıza. Evet canlar, şöyle göstereyim. Hamuru. Oy maşallah maşallah. Nazar değmez inşallah.
Şöyle canlar. Hamurumuzu tuttu. Çok da güzel oldu. Maşallah.
Sen yağmur yağacak birazdan. He? Evet.
Günaydınlar. Herkese dışarıdan şöyle günaydınlar.
Şalvarlı. Heh. Bakıvereyim.
Şöyle.
Selamun aleyküm. Herkese günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz bugün? Yine bugün yağmur yağacak.
Bir de yok açıyoruz.
Biz de yufka açmaya gidiyoruz termel ablalara. İnşallah bugün ablam hamuru az yoğurmuş.
Ay.
Bitiririz erkenden. Erken bitirirsek bugün yine canlı yayın yaparız. Akşam süperdi. Teşekkür ederim herkese. Çok beğendim akşam. Çok mutlu oldum. Ee, erken kapatmak zorunda kaldık. Neden? Misafirim vardı. Senede bir kere görüyoruz birbirimizi. O yüzden biraz sohbet edelim dedim. O yüzden kapattırdım ablama. Görüşürüz. Ne? Ne?
Evet canlar.
Canım.
Bahçelerimiz nasıl olmuş?
E?
Bahçeleri sor nasıl?
Evet. Ablamın bahçesi çok güzel. Bademleri bak, çiçekler açmış. Çiçekler, böcekler. Benim sevdiğim renkler. Evet, çok güzel oldu ya. Dediğim gibi akşam sohbetimiz falan da güzeldi. Biraz e, bulaşan oldu ama çok değil. Öyle normal.
Ya kapıya takma sen.
Normal gördüm ben. Sorun yok. Yağmur yağıyor. Allah'ım. Allah'ım şükürler olsun. Ee, bir, biraz yağmur da o tarafa gönderelim. Yağmur yağmayan yere yağmur gitsin inşallah. Allah'ım büyüktür, bilir her şeyi. <clears throat> Ne diyeyim, ne diyeyim arkadaşlar. Gittim yattım, sabah kalktım yine sesim gitmiş. Bu sesi düzeltemeyeceğiz herhalde. Ne yapacağım bilmiyorum. Nane limon kaynatacağım akşama. Öyle yapayım bari bu, bu geceden. Nane limon içeyim.
Evet Hüsnü'yüm, ne anlatayım?
Anlatıyorum öyle. Biraz da sen anlat.
Şöyle bahçeleri göster canlarıma.
He, bademleri Bak badem yok ama. Şurada bak şurada ufacık ufacık.
Badem beri de var.
Ay şu biberlere bak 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 maşallah. Maşallah. Nazar değmez inşallah.
Ee, senin de biberin patlıcanın Hüsniye.
Abla gelsene şuraya bak.
Ay maşallah ya.
Allah'ım.
Aşağıda aşağıda bak.
Bak büyüğünü göstermeyeyim ki.
Canavarları görüyorum, küçük canavarları.
He.
Al bir tane yiyelim burada ya. Bir de ötekinden al.
Şunu mu alalım? He.
Aha onu al. Yukarıdakini yukarıdakini. Ha onu.
Bak maşallah.
Bir tane dediğin aşağıda termeli yer mi acaba?
Yemez olur mu? Gırtlak.
Al bir tane de ötekinden al.
Şunu büyüğünü.
Daha daha. O değil o.
Büyüğünü alayım büyüğünü.
O da aşağıdaki direğin dibindeki de büyük.
Şunu mu diyorum?
Yok neyse öteki neyse tamam.
He. Arkadakini göremedim.
Neyse.
Evet sabahleyin sabahleyin kalktığınızda bunu böyle koparıyorsunuz.
Şöyle. Yağmur yıkadı. Hadi bakalım temiz Hüsnü. Şöyle çiçeklerimizin yanına gel.
Hmm.
Şöyle. Şu şekilde. Domatesler, bahçeler, havanın güzelliğine.
Şuna bak ya. Allah'ım. Allah'ım neler yaratıyor ya Rabbim. Ablam bunu çok seviyor.
Evet. Her yer çiçek dolu.
Bu <clears throat> çok arsız. Benim evde bile var çatıda. Ben sökeyim o çıkıyor.
Ne güzel.
Hmm.
Baksana salatamıza.
Evet.
Çiçeği üzerinde vallahi bir verse yemin ederim bitmez o.
Hmm. Bir tane var.
Hani?
Aha.
Anca dökmüş.
Hmm.
İyi iyi maşallah. Hadi gidelim üstüne. İş bizi bir...
Yeter.
Evet şu şekilde şöyle.
Allah'ım hadi. Hadi hadi.
Şöyle.